Arkadaşlar, bugün size bir şey göstereceğim. Görevlerimi yaparken fark ettim. Elmas kapmacada bu haritada. Açıkçası bu haritayı çok beğendim. Şimdi göstereceğim. Ben beğendim. Siz de beğenebilirsiniz. Güzel bir şey. Evet. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz hemen sağ alt köşede görüyorsunuz. Ben hareket ettirdiğim zaman orada da hareket ediyor. Daha sonra ateş ettiğimde kırmızı tuş da hareket ediyor. Aynı şekilde ulti kazanım, onu da göstereyim. Ultide de aynı şekilde oluyor bu. Ya göstermeme gerek yok yani arkadaşlar, güzel bir şey. Ben de görevlerimi yaparken bunu fark ettim. Bakın. Yani hoş bir şey olmuş yani. Siz de beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazın. Like atıp